Ormanlık alanlardan geçen yol kenarlarına çöp ve moloz dökülmemesi konusunda yetkililer sık sık uyarıyor. Hatta çöp ve moloz dökmeyin tabelası asmasına rağmen duyarsız vatandaşlar kötü huylarından vazgeçmiyor. İzlediğiniz görüntüler Demirtaş Mahallesi'nde vatandaşlar tarafından görüntülendi. Sahipsiz Hayvan Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi yakınından geçen yol üzerinde bir kilometre arayla çekilen görüntülerde ormanın çöplüğe çevrildiği görülüyor.
Şu yerdeki ne kadar yansıyor bilmiyorum. Komple cam kırıkları.
Vatandaş daha önce belediye ve orman işletmeye ihbarda bulunduğunu, on gün önce ise temizlendiğinin bilgisi verildiği, ancak aynı manzarayla yine karşılaştığını ifade ederek adeta sorumsuz davrananlara isyan etti.
Bölge çöpleri temizlendi demişlerdi. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl olmuş. Çok güzel temizlemişler. Temizlik İşleri Müdürünü, çalışanlarını, belediye başkanımızı ve onun nezdinde çalışan bütün personellerini tebrik ediyorum.